Yeşil Enerji platformumuzun değerli takipçileri, İstanbul Silivri'den herkese tekrar merhabalar. Burada yeni bir ısı pompası kurulumu sonrasında sizlerle birlikte olacağız. Burada kullanmış olduğumuz cihaz Nibe'nin Türkiye'de kullanmış olduğumuz ilk S serisi toprak kaynaklı cihazı. Daha önce yine e, Nibe'nin on iki elli beş versiyonlu toprak kaynaklı invertörlü olan modelini kullanmıştık. İzmir Urla'da kurulumu tamamlamıştık. Daha önceki videolarımızda mevcut. Yine aynı invertörlü toprak kaynaklı on altı kilowatt kendinden boylalı olan modelin şimdi de S serisi olan modelini kurmuş bulunmaktayız. Diğer cihazlar arasındaki en bariz fark zaten S serilerinde yeni ekran modeliyle olması Nibe'nin. Dokunmatik ekran ve Wi-Fi kontrol özelliği olması bu S serisi ekranları duyduğumuz aklımıza ilk gelen özellik oluyor. Sistemimize genel olarak bakacak olursak yine Nibe ısı pompalarıyla birlikte ve diğer ısı pompası markalarımızla birlikte de kullanmış olduğumuz özel olarak üretimini yaptırdığımız ısı pompası akümülasyon tankını kullanıyoruz. Bina tarafında harici pompamızda binaya basış hattı standart olarak bizim yapmış olduğumuz kurulumlardan bir tanesi. Burada farklı olarak toprak kaynaklı sistemlerde ısıtma artı soğutma artı sıcak su şeklinde bir üçlü sistemi komple kullanacaksak o zaman hapak dediğimiz soğutma ünitesini kullanmamız gerekiyor. Bu hapak soğutma ünitesi içerisinde dört adet üç yollu vananın bulunduğu otomatik olarak kontrol sağlayabilen, cihaz tarafından kontrol edilen bir ünite. Bu ünite olmadığında biz toprak kaynaklı cihazlarla soğutma yaptıramıyoruz. Soğutma yaparken de biliyorsunuz toprak kaynaklı cihazların aynı zamanda sıcak su üretimini de ücretsiz yapması bu soğutma ünitesinin de varlığından dolayı meydana geliyor. Burada görmüş olduğumuz yine toprak altına gelen hatlarımız, bina tarafına giden hatlarımız, makineden dönen hatlarımız şeklinde ve sıcak su soğuk su da böyle cihazın üzerinde olduğu için bu da aynı şekilde cihaza giren hatlarla bu bölümü tamamlamış oluyoruz. Ve Nibe'nin S serisi cihazların en bariz özelliği şu görmüş olduğumuz üzerindeki siyah çizgiyle olması. Kapağını açtığımızda ise söylediğimiz gibi daha önce yine S serisi versiyonlardaki dokunmatik ekran. S M O S kırk veya S M O S yirmi şeklinde kullanmış olduğumuz e, hava kaynaklı cihazlarla birlikte gelen S serisi ekranı burada da toprak kaynaklı ve invertör olan bu modellere görüyoruz. Bu cihazın güzel tarafı normalde toprak kaynaklı sistemler daha endüstri tip cihazlardır ve genel olarak on-off kompresör yapısına sahiptir. Fakat bu seride e, Nibe artık invertörlü olan e, modeli kullanıyor ve bunun bir gelişmiş üst versiyonunda P C dediğimiz pasif soğutma yapabilen yine invertörlü ve S serisi e, modelden oluşuyor.
Cihazımız şu anda aktif. Boru bağlantıları ve elektrik bağlantıları bittikten sonra devreye aldık. S serilerinde bizi karşılayan sistemi düzgün çalışıyor, değişiklik ister misin şeklinde soruyla devam ediyor ve kullanıcı dostu ve çok rahat bir kullanım sunan ekrana sahip. Burada ısıtma ayarlarıyla ilgili de çok basit bir şekilde değişiklik yapabilmekteyiz. Yine ana ekran üzerinden kaydığımızda sıcak su sıcaklığı ve bu en büyük özelliklerden bir tanesi yeni S ekranlarda gelen enerji kaydı. Bu enerji kaydı bir aylık periyottaki bizim tükettiğimiz ve karşılığında bize vermiş olduğu enerjiyi çok rahat bir şekilde görebildiğimiz. Seçilen ay için ürün tarafından üretilen enerji, seçilen ay için ürün tarafından tüketilen enerji şeklinde bize aylık tüketimlerimizi de kilowatt cinsinden vererek ne kadar tasarruf sağladığımızı veya ne kadar tüketim yaptığımızı çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ve yine S serisinin bariz özelliklerinden bir tanesini söyleyerek bu ekranı kapatmak istiyorum. Uzakta modu, yani evden çıkarken cihazımızın ekranından uzakta modunu aktifleştirdiğimizde sıcak suyu ve ısıtma ayarını minimum seviyeye düşürerek daha yüksek bir tasarruf sağlamamıza sebep oluyor. Eve geldiğimizde ise eğer bir aplikasyon üzerinden bu sistemi kontrol ediyorsak otomatik olarak eve geldiğinizi gördüğü için cihaz devreye giriyor ve yine istemiş olduğumuz asıl ihtiyacımız olan sıcak su üretimini ve ısıtmayı ayarlamış olduğumuz değerler için devreye sokuyor. Yani uzakta modunu yapıp gittiğimizde aslında çok büyük bir enerji tasarrufu sağlamış oluyoruz. Eğer evde yaşayan kimse yoksa uygulama üzerinden veya ana ekran üzerinden uzakta modunu aktifleştirip dışarı gittiğimizde sıcak suyu minimum olan sıcak su üretimine, ısıtmayı da minimum ayarlamış olduğumuz sıcak su ayarına düşürerek evde yokken biz otomatik olarak tasarruf sağlamış oluyoruz. Evet dostlar, kurulum sonrasındaki genel olarak bilgilendirmemiz bu şekilde. Zaten videonun diğer detaylarında toprak altı devresi ve diğer aşamalarla ilgili de bilgiyi paylaşmıştık. Toprak altı içinde burada müşterimizin bir arazisi olduğu için de sekiz yüz metrekareden daha da fazla olan bir alana ortalama sekiz yüz sekiz yüz elli metre civarında bir boru döşemi yaptık ki bu da bizim çok daha yüksek bir enerji almamıza sebep oldu. Özellikle bölgesine göre yatırım maliyeti açısından da baktığımızda çok daha efektif olmasından dolayı serme yönteminde eğer arazimiz varsa uygulamamız çok daha basit oluyor. Toprak kaynaklı cihazlar genel olarak bildiğiniz gibi çok daha yüksek enerji tasarrufu sağlattıran, bölgesine göre çok daha enerji tasarrufunda ön plana çıkan cihazlar. Cihazın bilgilerine bakacak olursak toprak altı devresini çalışma durumundayken ne kadarlık bir dereceyle çalıştığında göreceğiz. Şimdi şu anda toprağın altına sekiz nokta üç derece gönderirken on beş nokta bir derece alıyor. Bu dışarısının eksi on derece olduğunu düşünün. Dışarısı eksi on derecedeyken bile biz on beş derecelik bir dış ortam sıcaklığında veya on derecelik bir dış ortam sıcaklığında çalışıyormuşçasına cihazımızın veriminin yüksek olduğunu söylüyoruz. Çünkü toprak altına göndermiş olduğumuz ve toprağın altına almış olduğumuz değerler aslında hava kaynaklı bir cihazla kıyasladığımızda bizim dışarıdan almış olduğumuz enerjiyi gösterir. Şu anda çok yüksek bir enerji Çekimi yapıyor toprak altından, dolayısıyla çok da büyük oranda bir tasarruf sağlıyor. Toprak kaynaklı bu cihazımız on altı kilowatt kapasitede ve yaklaşık iki yüz seksen metrekare alana kadar ısıtma, soğutma, sıcak su sağlayabilmekte. Bununla birlikte içerisinde kendi boilerinin olması, içerisinde sirkülasyon pompasının, otomatik üç yollu vanasının ve bu az önce bahsetmiş olduğumuz S serisi ekranın da olması hasebiyle çok daha efektif, çok daha verimli ve, e, kullanımı rahat bir cihaz haline gelmiş bulunuyor. Tekrar merhabalar. Şimdi uygulamasını bitirmiş olduğumuz toprak kaynaklı ısı pompamızın kullanıcısı olan hem müşterimiz hem abimiz olan Osman Bey ile birlikteyiz. Burada Silivri'nin biraz daha böyle arka kısımlarında kalan bir köydeyiz şu anda. Bu köyde de yapmış olduğu evinde daha önce ısı pompalarıyla ilgili belli tecrübeler olmuş fakat sonrasında hem Nibe'ye hem de daha doğrusu bize karar vermesinin sürecini hep birlikte kendisinden bir dinlemek istiyoruz. Hocam tekrar merhabalar. Dediğim gibi daha önce bir ısı pompası kullanımımız olmuş, deneyimimiz, tecrübemiz olmuş ısı pompasıyla alakalı.
Evet.
Şimdi daha önceki tabii hava kaynaklı bir sistemdi.
Evet.
Şimdi toprak kaynaklıya geçiş sağladık. Önceki kurmuş olduğunuz cihazla ilgili kısa deneyimlerinizi alabilir miyiz? Yani neler yaşadınız o süreç?
O teknoloji olarak da biraz eskiydi. iki bin on senesi gibi biz onu aldık. Fakat şöyle bir şanssızlığımız da olmuş. Biz onu aldığımızda o serinin zaten bitmek üzereymiş. Biz onu aldık.
Hmm.
Hemen akabinde yeni bir seri çıktı. Dolayısıyla teknoloji olarak e, eskimiş bir teknolojiymiş yine e, kısmen. E, orada biz şunu yaşadık. O seneler havalar da şimdiki gibi değildi. Oldukça soğuk oluyordu. Burada eksi on, eksi on üç oluyordu.
Hmm, hmm.
O havalarda çok randımansız çalışıyordu. Yani bizim en çok ısıya ihtiyacımız olduğu dönemde onun randımanı düşüyordu. Hava zaten soğuk, çekecek enerji bulamıyor.
Evet.
Ondan toprak kaynaklıya karar verdik yeni bir yatırım yaparken. Ee, onu araştırdığımızda, internetten baktığımızda e, şunu da bilmiyorum. Yani bir takım var, eskiden getiren markalar şimdi ısı pompası getirmiyorlar. Aslında yani bu işin giderek artması gerekirken, enerji maliyeti bu kadar artmışken, toprak, hava daha çok evet ama toprak kaynaklı yok.
Hmm. Toprak kaynaklarından bahsediyorsunuz galiba, değil mi?
Yani Nibe'ye buldum. Onun yurt dışı sitesine baktım, inceledim. Oldukça hoşuma gitti yani bir İsveç firması.
Hmm, hmm.
Randımanları güzel. Dolayısıyla o Nibe üzerinden de size ulaştım.
Çok iyi. Evet, şimdi tabii montaj bitti. Biz e, daha şu anda sistemin kurulumu sonrasında bazı ön bilgiler Osman abiye söyledik. Cihazın kullanımı ile ilgili. Tabii biz e, bundan belki bir sene sonra tekrar kendisiyle bir araya geldiğimizde görüşleriniz nelerdir? Sistemde o kış dönemini mesela şu anda işte onuncu aydayız. Hani bu kış dönemini ilk defa toprak kaynaklı cihaza geçirecek. Bir sene sonra belki tekrar bir servis için mesela geldiğimizde kendisine sorarak sizinle paylaşmak isteriz. Yani o zaman da hani bir yıllık bu süreçte neler yaşandı, verimi nedir, bununla ilgili neler yapılacak, ee, onunla ilgili bir şeyimiz olacak. Ama bir de şöyle bir şey var.
Tabi burada elektrik üretimiyle ilgili de bir e, durum var değil mi abi? Yani elektrik üretiminiz şu anda var mevcutta.
Tabii. Şu anda duyduğun ses aslında bizim arkada invertörümüz var.
Heh.
Onun fanı, yani cihazın sesi, sesi değil.
Isı pompası sanmayalım.
Cihaz oldukça sessiz, onu da söyleyeyim. İnvertörler var ama invertörden beslemeyi çok düşünmüyorum.
Hmm.
Yani çünkü o ciddi bir yatırım, trifaze bir invertör alacağınız, bu güce uygun bir invertör almanız gerekiyor.
Evet.
Ee, o bayağı pahalı bir yatırım. Bilmiyorum, belki daha ileride düşünürüz öyle bir şey ama şu anda yakın vadede düşünmüyorum onu.
İleriki süreçte düşünebilir diyorsunuz. Evet dostlar. İnşallah bir sene sonraki görüştüğümüzde böyle güzel bir muhabbetle güzel sonuçlar almış olacağız. Biz inanıyoruz. Çünkü toprak altında yaptığımız çalışma da çok verimli oldu. sekiz yüz sekiz yüz elli metre civarında bir boru döşendi ama gerçekten güzel derinliğe ve ıslak bir zemine ulaşarak, dört metre derinlikte olan tabii, e, o yüzden ıslak bir zemine de ulaşarak güzel bir ısı transfer yapacağımızı düşünüyorum.
dört metre.
Ki bundan çok daha düşük seviyelerde yapmış olduğumuz toprak kaynaklı cihazların bile sonuçları şu an gayet güzelken burada çok daha verimli bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Abi bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.